Akrep gibisin kardeşim. Korkak bir karanlık içindesin akrep gibi. Serçe gibisin kardeşim. Serçenin telaşı içindesin. Midye gibisin kardeşim. Midye gibi kapalı, rahat ve korkunç bir yanardağ ağzı gibi korkunçsun kardeşim. Bir değil, beş değil, milyonlarcasın maalesef. Koyun gibisin kardeşim. Gocuklu celep kaldırınca sopasını, sürüye katılıverirsin ve adeta mağrur koşarsın salhaneye. Dünyanın en tuhaf mahlukusun yani. Hani şu derya içinde olup deryayı bilmeyen balıktan da tuhaf. Ve açsak, yorgunsak, alkan içindeysek ve hala, hala şarabımızı vermek için üzüm gibi eziliyorsak, kabahat senin demeye de dilim varmıyor ama kabahatin çoğu senin canım kardeşim.